Selam canlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün günlerden Perşembe, Ramazan'ın son günü. Ben şimdi dışarı çıkıyorum. Aslında biz güne başlayalı saatler oldu. Saat şu an 1'e geliyor. Daha yine Semanur buradaydı. O çocukları aldı, aşağı indi. Ben de şimdi çöpü alıp aşağı ineceğim. Çünkü çöp bayağı bir dolmuş taşmış ve kokuyor. Aynı asansöre binmeyelim dedim. <laughs> Çoğu Zeyt Mirza böyle yaptı zaten çöpü görünce. Öyle bir hemen açılışı yapayım dedim. Bu arada hava bugün çok güzel ve şu an emin değilim montumu alsam mı almasam mı diye. Ama çıkartırım büyük ihtimalle, bebek arabasının altına koyarım. Bugünün planı ne arkadaşlar? Semanur Ensar'a bayramlık alacak. Ben Zeyd'e sipariş verdim. Yarın gelecek, bana mesaj gelmiş. Sonra birkaç yere daha bakacağız ve en önemlisi bugün saçlarımı kestireceğim. Çok şükür sonunda yani. Biliyorsunuz artık uzun saçla pek rahat etmiyorum. Hani şuraya kadar falan keserim yine. Şu an yani yine bayağı uzadılar. Yine önleri de bayağı uzadı. Önlerini de yine kısaltacağım. Böyle neyse, hadi onları çok fazla bekletmeyeyim. Hemen açılışı yapayım dedim. Gidelim, sonra tekrardan açacağım. Arkadaşlar H&M'e geldik ve Zeyt Mirza buraya binmek istiyor. Annem atma. Çünkü asansör yine bozuk. O yüzden hepimiz çıkamadık. Semanur Ensar'a bayramlık bakmaya gitti. Şu takım çok güzelmiş. Tam yaz kumaşı. Şu da gömleği önde. Wow. Ay bu takım çok güzelmiş. Gömleği de kısaymış. Bunu mutlaka bir dahaki sefere deneyeceğim. Tam benim tarzım gerçekten. Ve şuna da bayıldım arkadaşlar. O kadar güzel bir blazer ki bunu da alabilirim yani. Fiyatı da bence çok güzel. Çünkü beyaz benim hiç yoktu zaten. Ne diyorsunuz? Almalı mıyım sizce? Bence almalıyım çünkü kalitesi çok güzel ve tam böyle yaz şeyleri, düğmeleri çok hoş. Hatta ben bunu şimdi deneyebilirim üstüme. Kızlar blazer'ı denedim ve bayıldım. Ay çıktı. O yüzden alıyorum. Yani kaçıramam. Şöyle bakın. Semanur da şu an elbise deniyor kendine bayram için. Benim bayram elbisem hazır da bunu da giyerim yani bir gün illa. Çok güzel çünkü. Hep yaz tonları gelmiş ve bu gömlekler o kadar güzel ki ve bunlar çok böyle rahat oluyor yazın. Bakın. Evet canlar. Semoş bacım, sen bugün gösterdin mi?
Yok, göstermedim bugün.
Ha, göstermedim.
<laughs> Bugün yanımda açmadın ki hiç.
Vallahi çocuklarla <laughs> da olabilir.
Açtın mı hiç?
Zaten yukarıdaydım ben, açtım da.
Ach so, okay.
H&M'den. Vallahi ben kendime o blazer'ı aldım. Semoş bacım da kendine ve Enzo'ya bayramlık aldı.
Evet.
Çok da güzel oldu. Cuma günü artık seni görürüm büyük ihtimalle.
İnşallah.
Çekerim o zaman kombinlerinizi.
Ay nefes nefese kaldık arkadaşlar. Şimdi saç kestirmeye gidiyoruz.
Çok sıcak.
Bu arada evet hava çok güzelmiş yani ama. Saç kestirmeye Semoş bacımın <laughs> tavsiye ettiği bir yere gidiyoruz. <laughs> Semoş bacım bir de arayıp soruyor, diyor güzel kesen var mı Rümeysa, burnumdan geçirir.
Vallahi getiririz. <laughs> O yüzden korktum.
Ay. Valla şu saçlardan kurtulayım da fark etmez neresi değil mi?
Yani.
Hauptsache biraz kısaltayım ve önünü de biraz kısaltmak istiyorum. Şurası çok uzadı.
Evet.
Bak. Çünkü böyle bak böyle yaparım. Ama anlatırım orada zaten.
Abi
Ay bu arada hem bebek arabası sürmek hem şey de zor. Ama size hiç pazarı gezdirmedim. Bakın pazar. <laughs>
dönüşte uğrarız bari.
Aynen. Biraz size Viyana'mızın pazarını gösterelim. Hiç de gitmiyoruz da neyse. Ama güzel şeyler oluyor biliyor musun?
Evet. Aslında güzel şeyler var ama kaliteli mi acaba?
İşte ben de bir aslında pazar malı kaliteli olur bacım. Ay çok sıcak.
Diyorsun.
Evet.
Acayip böyle sade.
Bire kadar ama Gemüse Obst pazarı.
Hiç almadım ben işte, bilmiyorum.
Çok taze ama güzel.
Gerçek.
Ben genelde annem burada olunca oradan alıyor da yoksa ben hiç.
Şu arka planı bir görseniz var ya.
Hangi? <laughs> Vallahi arabalar zor gidiyor arkadaşlar. Kız hangi taraftaydı, yolu kaçırmayalım. Öz Aslan Bekkaray'ın orada değil miydi?
Şuradan gideceğiz şimdi.
Hı. Ay görüyorsunuz havanın mükü olduğunu.
Ama çok güzel gerçekten.
Evet, tam yaz havası.
Evet. <laughs> Bu sefer ben varım kamerada. Zeyt Mirza ile Ensar burada. Zeyt Mirza annesini istiyor. Değil mi? Bu da Enzo. Oy anne. Al. Hadi anne gelecek, tamam mı? Bekle, bekle. Tamam mı?
Ağlıyor mu?
Evet. <laughs> Seni istiyor. Gümüş bacımızın saçlarını yıkatıyor.
Şu an masaj gibi geliyor.
Hı?
Masaj gibi aynı.
Evet.
Ben şimdi eve geldim ve gerçekten ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Yani eve geldikten sonra daha bir inceledim ve çok çok fazla moralim bozuk. Saçlarımı çünkü kesen kişi inceltmiş ve ben ondan böyle bir şey asla istemedim. Resmen şuna bakın arkadaşlar. Yani size yemin ederim kafamda saç bırakmamış. Yemin ederim saç bırakmamış yani. Benim gür saçım nerede, bu saç nerede? Kötü hissediyorum çünkü ilk defa başıma böyle bir şey geldi. Ben sadece dedim ki boyunun bakın. Boyu benim hoşuma gitti zaten, ben bu boyu istiyordum. Kat istiyordum ama o katların içinden saçlarımı yani inceltmiş makasla ve ben bunu bilmiyordum. Sonra arkadaşım Semanur dedi orada saçlarını inceltiyor diye. Şuna bakın arkadaşlar. Resmen şaka gibi ya. Vallahi ağlayacağım şu an. Şimdiye kadar hangi berbere gidersem gideyim hiçbiri şu ana kadar böyle bir şey yapmadı ve ben böyle bir şey istemedim. Yani neden gür saçlarımı bir kuaför böyle bozar ki yani, neden?
Arkadaşlar şuna bakın, çıldıracağım resmen. Önde saç yok resmen. Şu an kabarık diye öyle duruyor ama gerçekten saç kalmamış. Oh, biraz sakin olmam lazım. Gerçekten çok böyle kendimi kötü hissediyorum şu an. Sizlerle de paylaşmak istedim. Yani gerçekten hayatımın yanlışıydı. Bir daha asla asla. Ve bu saç geri eski haline alır mı onu da bilmiyorum. Hani boyunu ben istedim. Bu hiçbir şekilde onun suçu değil. Ama saçımı inceltmek ne demek ya? Ben de diyorum ki Allah Allah, bittikten sonra bir saçlarımı böyle yapıyorum. Dedim ki orada saçlarım bana bir garip geliyor. Resmen saç yok yani. <sighs> Şimdi gidip saçımı yıkayacağım ve düzleyeceğim saçımı. Çünkü böyle gerçekten berbat. Yani hiç kendime yakıştıramadım böyle. Bu arada eve geldik. Zeyd uyuyor. Semanlı da eve gitti. Sonra akşam birlikte iftar açmaya gidecektik Güllane'yle falan da bilmiyorum. Eğer enerji bulursam kendim de giderim ama <sighs> biraz alışmam lazım bu görüntüye. Yani gerçekten şaka gibi. Ay şu an şu görüntüye bakın mesela. Bu ne? Burası kabarık, şurada saç yok, incecik. Ay bir tuhaf, gerçekten bir tuhaf oldum. Bir çirkinleştim böyle. Şu an lütfen abartıyorsun falan laflar demeyin. Çünkü gerçekten bunu sadece yaşayan anlar. İlk defa böyle bir rezil saçım oldu yani. Orada hiç fark etmedim bile. Şuna bakın. Ne volüm kaldı saçımda, ne gürlük kaldı, hiçbir şey. Arkadaşlar bir süre saçlarımı görmek istemiyorum gerçekten. Oh, yıkadım. Bir düzleyeceğim, bakacağım öyle nasıl duracak ama yani pek bir farkı olacağını da sanmıyorum. Çünkü önden yani bildiğiniz böyle sanki kısa saça kaynak taktırmış gibi kötü duruyor yani. Bilmiyorum, üstü kabarık, altında saç yok. Çok garip bir kesim olmuş gerçekten. Allah'ım inşallah hemen uzar ya. İnanamıyorum ya gerçekten. Arkadaşlar saçlarımı fönledim. Yani düz olunca yine Allah'tan bir tık sadece daha normal duruyor. Sanırım bir süre saçlarımı sadece düzleştireceğim. Çünkü çok fena. Bakın size nasıl anlatabilirim biliyor musunuz? Katı çok böyle çok kesmiş yani böyle hani insan böyle önden biraz nasıl anlatayım size? Yani çok alınmış kat. Tüm saçı böyle beraber almış ve o yüzden ucu da çok ince duruyor. Yani burayı çok hafif alması gerekiyordu ama komple bakar mısınız ne kadar çok saçı birden böyle kesmiş. Yani şöyle çok hafif şöyle uçlarından şöyle şöyle az alacaktı. Hani o zaman hiç belli olmayacaktı. Şu an böyle sanki saçma takma saç takmış gibi duruyor. Tabii düzleyince yine o kadar fazla belli etmedi ama Of, vallahi alışacağım mecbur yani artık bunun bir dönüşü yok. Saçlarımın uçlarına bakın. Pek belli olmuyor. Ama eminim beni anlayacaksınızdır ne demek istediğimi. Evet arkadaşlar, aradan biraz zaman geçti. Makyaj yaptım. Bahsettim zaten, kızlarla şeye gideceğiz. İftar açacağız bugün. Şöyle giyindim bu arada. Aynamın tozuna bakmayın. Yine hep Zeyd'in işi. Akif de geldi, hazırlandı. O da kendi arkadaşlarıyla gidiyor. Böyle biz de kız kıza bugün takılacağız arkadaşlar. Dışarıda iftar, sonra da birinci Viyana'ya gezmeye gitmeyi düşünüyoruz. Saçıma da alışmam lazım. Gerçekten çok değişik oldum yani. Akif de dedi çok inceltmişsin saçlarını. Ben de dedim ben istemedim vallahi. Hiç söylemedim bile. Ama gitti artık, neyse. Allah başka dert vermesin ama yani gerçekten üzüldüm arkadaşlar. Öyle. Neyse hadi gidelim. Arkadaşlar bu rezilliğimiz var ya, dillere destan. <laughs> İftara 2 dakika kaldı. Size yemin ederim her yer dolu. Spontane karar verdiğimiz için de bir yere de rezerve etmedik bu arada. Güldane bacım da burada. Ay şu an koştur koştur.
Vallahi.
Semanur Gül'ün yanına gidiyoruz. Onlar da şeyde şnitzelci var burada.
Vallahi diyor ben vallahi dedim ya.
Schnitzel fan var. Oradan Allah, orada biraz yer varmış Allah'tan. O yüzden orada açacağız. Ay yemin ediyorum var ya, herkes şu an yemek keyfi yapacak birazdan. Biz daha gideceğiz de.
Aynen. Sipariş vereceğiz. Şey yapacağız anca.
Vallahi. Dur bir közde buradaysa.
Ay yoruldum ya.
Warte, wo war das? Etan arasında mıydı acaba? Gel gel. Zeyt. Acıktın mı? <laughs> Akkaba.
Ayakkabı.
Hadi gidelim mi yoksa?
Tamam.
Evet arkadaşlar, iftarımızı açtık çok şükür. Vallahi zor oldu ama açtık.
Aynen.
Buna da şükür. Allah olmayanlara da versin.
Ramazan'da bitirdik vallahi.
Evet, Ramazan'ı vallahi koca bir ay devirdik kızlar.
Evet.
Darısı inşallah seneye.
Zorla zorla ama bu yıl yok şaka maka acayip rahat geçti. İnşallah.
Vallahi evet.
Benimki. Allah nasip eder.
Bu yıl ben de hiç fark etmedim.
Ben de hiçbir şey anlamadım aynen.
Sadece temizlik yaptığım günler susadığımı fark ettim ama onun dışında bir acıkma falan bir şey olmadı.
Evet evet.
Çok şükür. Şimdi alemlere akmaya gidiyoruz.
Evet.
Çocuklarla.
Çocuklarla.
Evet, çocuklarla.
<laughs>
Bu arada birinci Viyana'ya gidiyoruz. Oraya da bayağıdır ben gitmedim galiba.
Ben de bayağıdır gittim. Hep sizle gidiyorum zaten.
Ben de bayağıdır. En son sizle gittik.
Yani 2 ay olacak belki. Vallahi de.
Ne yaptık?
Şeye gitmiştik ya.
Aa!
Nespresso'ya.
Kıştı.
Şey, oha, o ta ne zamandı?
Bayağı kıştı hem de.
O zaman mı gittik?
Evet, en son o zaman gittik.
Ay olabilir evet. Hani şu maşenin önünde resim çekilmiştik.
Evet.
Schleifen'in önünde.
Hayır, maçı için gitmiştik ama resim
Evet. Ama resim çekemeden gelmiştik. Çok komikti.
hatırladım şimdi, evet tamam.
Vallahi. Bu arada arkadaşlar kızlar dedi böyle saçın düzken fena durmuyor dediler. Ve ben de uzayana kadar artık bir süre böyle takılacağım. Ya aslında kötü değil. Sadece çok ince. O tuhafıma geliyor. Çekiyor mu?
<laughs> Ama ruh gibi.
<laughs> Vallahi de.
Kanka.
Allah ceza. Benim açım yoksa.
Elin aynen parmağını şey.
Heh. Neyse çok konuştum zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Güldane bacım ve Semanu bacım beni terk ediyorlar. Dedim ki bebek arabasını bir sürün ya, işimi yaptırmıyorsunuz dedim ve benden kaçtılar. Evet, sizden bahsediyorum hanımefendiler. <laughs> Birisi kısa, birisi uzun. <laughs> Ve burada kafelere bakın. Her yer dolu. Biz bugün vallahi dondurma yiyelim dedik. Ve tıklım tıklım. Selam bacılar, ben de buradayım. <laughs> Ben de buradayım.
Sinek fısıldıyor, duyuyor musun?
<laughs> Sinek fısıldıyor. Ay H&M'e ne güzel şeyler gelmiş. Bugün hiç bakamadım ki doğru düzgün. Vallahi bak.
Ya normalde işte Gülüş bacınız oluyordu, onlar o çocuğun yanında duruyordu.
Evet ya, sen vallahi yokluğun çok belliydi bacım.
Siz geziyordunuz işte. Ne demezsin.
<laughs> Vallahi bakamadık. Öyle. Biraz dolaşalım. Bayağıdır dediğim gibi buraya gelmedik. Of.
Güzel geçti bitti.
Şu ikisinin tribi de hiç çekilmiyor. <laughs> Bakın. Yemin ediyorum herhalde 100 kere dedim keşke dükkanlar açık olsaydı da girseydik.
Evet, güzelmiş, 200 euro.
<laughs> Artık gına geldi. Oo, hemen göstereyim.
Ortadaki pet
Oo, şu mu? Evet. Evet, parası da güzel.
diyor mu 200 euro?
Evet. Şu Libeskind'in çantaları da güzel biliyor musun?
Elbise 2500 euro. Elbise 2500 euro.
Asla değmez. Şu Libeskind'in çantaları da güzel oluyor. Evet, size biraz buraları göstereyim. Bayağıdır görmediniz. Belki siz de özlemişsinizdir.
Ay, güzel bir atmosfer ya bizim yana bence.
Ne oldu Zeyt? Evet. Yani zaten bir şey olan bura hani şenlik. Değil mi?
Aynen.
Öbür yerler hep bir belirli bir saatten sonra şey oluyor.
Bence de biraz kalabalık olabilir.
He?
Beni zengin hissettiriyor bura.
<laughs> Bacım ya, senin gönlün zengin. <laughs> Bu arada.
Açık, açık.
Aa, Ben şu an bir şey istemiyorum ama.
Ya!
Tamam sen al hadi, sen canın çekti.
Hayır yalnız içmem.
Ama şu an çok doluyum ki. Biraz ama sindirelim dedim ya, turlayalım.
Dondurmaya müsaitsin ama.
Dondurma ta arkada.
Kahve içecek sonra dondurma yeriz.
He. Köpeğe gösteriyor. Ama ne içeceğiz ki? Ben iyice şişerim.
Galiba berry hibiskus falan gelmiş.
Bilmiyorum ki, bakalım mı?
Geçen çünkü görmüş.
Olabilir. Neyse.
Hurlen falan. Haha istediğini yaptırdım yine.
Ich bin mir nicht sicher ama. Siz alın da ben belki almayabilirim.
Dışarıda duralım değil mi? Biz alacağız da sen almayacaksın demek ki.
Ben çok şişiyorum.
Oturalım bence o da.
Nasıl yani?
İçeri mi?
Aa, kapanmış.
İçeride mi oturalım? Yok şuraya derçimeden temizle.
Kapanmış herhalde. Ich glaube, es ist geschlossen. Oder?
Aa, evet.
Ja, schau, ich hab's gewusst. Um 9. Ay çocuk. Bacım bak şansına küs, boş ver. Bir tane daha var. Belki orası açıktır, gel.
İkna oldum hemen.
<laughs> İkna oldum hemen. Hadi gidelim.
Kardeşle tutar, ben istemiyorum. Ben istemiyorum.
Hadi ikiniz tutun, ikiniz.
İkiniz tutun, ben istemiyorum. Ben gidiyorum.
Bakışmalara bak.
Hadi kardeşle istemiyorum ben ya. Gel Ensar.
Biraz indirdik çocukları, yürüsünler.
Ya ben ikiniz de istemiyorum.
Hadi gelin bakalım. Hadi gelin. El ele tutun. Zeyd el ele tut Ensar'la.
Tutsana kardeşini.
Aa.
Hayır mı?
Şu an artistlik yapıyor.
Tut hadi tut.
Aa, niye böyle yaptın?
Aa, ben de tutmuyorum. Beni reddetti ya. Tamam hadi gel gidelim.
Yemin ediyorum.
O beşi tutmak istiyor.
Tamam hadi sür.
Ay.
Tam sen sür hadi. Tam sür. Ne hadi?
Hadi ya. Benim çocuğum gidiyor.
<laughs> Ensar. Zeyd. Nasıl sürüyorsun çocuğum? Bir de bırak diyor. Hem hadi diyor hem de bırak diyor. Zeyd bir de düz sürsen çocuğum. Abi de çeviriyor Allah'ım. Hadi git. Hadi gel. Evet, dondurmacıya geldik. Bu benimki. Güldane bacım çikolatalı aldı. Tiramisu'ya benziyor.
Evet.
Çilekli. Bu da çocuklara aldık. Böyle.
Afiyet olsun.
Ensar hadi dondurma ye sen de. Allah'tan hava güzel, vallahi dışarıdayız. Zeyd'e bakın. Zeyd'in keyfi yerinde. <laughs> Zeyd dondurma yesin, ondan mı istiyorsun? <laughs> Evet canlar, gördüğünüz gibi evdeyiz. Yine tabii aradan <laughs> saatler geçti. Biz en son dışarıdaydık. Kızlarla dondurma yemeye falan gittik. Aynı anda eve geldik değil mi? Akif de işte Sefa'yla falan takıldı. Sonra beraber buluştuk ve eve geldik arkadaşlar. Çok güzel bir gündü ve Ramazan'ın son günüydü Akif.
Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin.
Amin amin. İnşallah seneye de bu günleri görmemizi nasip eder.
Cümlemizi. İnşallah.
Ama çok çabuk geçti değil mi bu bir ay?
Aynen, çok yani rahat geçti, çabuk geçti.
Vallahi Akif de yani tüm ay gerçekten hep 7'ye kadar falan çalıştı ama hiç orucunu da aksatmadı.
Aynen.
O yüzden seninle gurur duyuyorum bu sene Akif.
Evet.
Helal olsun.
Aynen öyle.
<laughs> Vallahi öyleydi.
Allah hayırlısını versin inşallah.
Aynen. Bu şekilde canlar, Zeyte tabii haliyle uyuyor. Biz de banyomuzu yaptık. Yarın malum bayram. Bayramın ilk günü ve yarın annemler de gelecek.
Aynen.
O yüzden çok mutluyum tabii. Öyle kapanışı yapalım artık. Yani başka da diyecek bir şeyim yok aslında. Saçlarıma da artık valla sizler de ortak oldunuz. Akif de diyor <laughs> ne hale gelmişsin böyle. <laughs> Artık alışacağız Akif, yapacak bir şey yok.
Sağlık olsun ya. Kökü sen de çıkar yine.
Aynen, kökü bende de inşallah tekrar çıkar eskisi gibi.
E çıkar diyorum sana hadi.
Arkadaşlar buradan öyle de ama belli olmaz artık, yaşım da ilerledi, çıkar mı geri?
Aşkım kökü sende ya. Çıkar canım, öyle değil.
<laughs> Buradan size soruyorum arkadaşlar, siz hiç böyle ara makası attırdığınızda saçınız inceldiğinde tekrar çıktı mı?
Sen bilmiyor musun aramalısın ya?
Ben bilmiyordum. Vallahi çok yani bu konuda gerçekten safım yani. Hiç anlamıyorum ki berber işinden, kuaför işinden.
Sağlık olsun ya. Olacağı varmış. Olacağı varmış, olacağı varmış. Yapacak bir şey yok.
Olacağı varmış. Kimin kimin nazarı değdi kız saçlarıma?
Yapan
<laughs>
elbet birisinin demiştir.
Şaka maka bir yana uzar artık inşallah, neyse.
Hayırlısı. Aynen öyle.
Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Yarınki bayram vlogunda görüşürüz inşallah.
Kendinize iyi bakın. İnşallah hayırlı akşamlar.
Bay bay.